Herkese merhabalar. Kısır Dağ'ın eteğinden, soğuk havadan, Haziran ayının soğuğundan size sıcaktan selamlar. Bir video çektim arkadaşlar. Şimdi geçmişten bakıp videoyu atacağım. Peşinden de bunu atabilirim. Yani videolar farklı zamanlarda yine olabilir. İş yoğunluğu vesaire. Geçen hafta pazar yani hayvanları yaylaya bıraktım. Sonrasında eğitim nedeniyle Rize'ye gitmek durumunda kaldım. Ahır inşaatımız da bitti. Ufak tefek işlerimiz var. İlerleyen zamanlarda yaparız zaten. Ve şu an hayvanlarımız yaylada. Buzağlarımız burada otluyorlar. Alışmaya çalışıyorlar. Genelde yaramazlık yapıyorlar. Ve size sürpriz haberlerim var. Geçmiş videolardan görebilirsiniz. Sürpriz haber vermiştim. Yani melezleme yapacağımız, etçi ırklarla melezleme yapacağımız projemiz vardı. Düvelerimiz vardı. Bu düvelerimizden 5 tanesi gebe çıkmıştı. Nasıl boğaya geldiler, nasıl tohumlandılar hiçbir fikrimiz yoktu. Ve buzağlarımız olmaya başladı. 5 düveden 3'ü doğdu. Birazdan gittiğimde onların da videosunu paylaşacağım. Ama dişi doğdular. Erkek doğmasını bekliyordum ve istiyordum. Nasip hakkımızda hayırlı olan buymuş. Üçü de dişi oldu. Artık iki tane sonradan gelecek olanlar var. Doğumu olacak olanlar var. Onların cinsiyeti ne olur bilmiyoruz. Bakalım artık hayırlısı diyelim. İşte bu kadar güzel yeşilliğin içinde hayvanlar keyif çatıyor. Şurada da yakınlaştırayım. Yaylanın buzağları. Çoban tutuluyor. Herkes yani ortak bir sürü oluşturuluyor ve çoban o hayvanları otlatıyor buzağı. Yani yayla inene kadar bir iki ay süre içerisinde. Bizimkiler de dün hayvanlar doğum nedeniyle çıkarmamışlar. Bugün çıkarmışlar. Bugün alıştırdıktan sonra yarın biz de sürüye katacağız. Rüzgardan dolayı belki sesimi alamayabilirsiniz. Burası yüksek bir yer. Rakım olarak. Sürpriz dediğimiz buzağların anneleri işte. Biraz küçük görebilirsiniz. Ama tabii ki doğumdan sonra bu hayvanların gelişimi yine devam edecek. Yani hep böyle kalmazlar. Buzağlar için erkenden geliyorlar ve sürüden ayrılmışlar. Sürüyle beraber hareket etmiyorlar. Böyle bir hafta 10 gün böyle devam eder. Artık anlarlar buzağların bir yere gitmediğini. Sonrasında sürüye katılırlar. Şu an annelik içgüdüleri yüksek düzeyde olduğu için yavrularından ayrılmak istemiyorlar.
Bu ikisi doğdu. Bir beyazımız var ama beyaz galiba burada değil. Sürüde. Diğer doğmayan ikisi de yaklaşayım yolun orada. Şimdi zaten yanına da gideriz. Akşam sağım vaktindeyken yavrularla birlikte annelerini de göstermiş oluyoruz. Hangisinin yavrusu diye görmüş olursunuz. Yani sütleri de var yani. Normalde bunlar çok erken doğum yaptılar. Yaşlarına göre. Biz dedik sütleri de az olur. Ama maşallah torbaları iyi. Sadece beyazı göremiyorum. Beyazın torbası küçüktü. Sütü de az olabilir. Şunun doğumu zaten yaklaşmış. Az kaldı. Şunun da doğumu yaklaşmış. Bunlar devrelerine göre erken doğum yaptılar. Erken gebe kaldılar. Şimdi bunların yaşıtlarını önceki videolardan da görseniz biz tohum atıyoruz. Tohum attık. 2 tane kaldı tohum atmadığımız. Onları da tohumlamayı tamamladık. Torbası güzel. Yani süt olacak bunda da. Ama bunların da yavrularını merakla bekliyoruz. Burası da eski Kars Ardahan yolu. Yani Rusya zamanında, Rus işgalindeyken, Rus döneminde yapılan bu yol. Yerler şu an görünmüyor kekik ve çiçeklerden dolayı da taş döşenmiş yollara. Bu arta kalan mıcır yolu böyle devam ediyor sonradan kullanıldığı için. Ama şu taraf tamamıyla taş döşemeli bir yol. Birkaç güne bunlar da doğacak. Torbalarında bayağı bir ödem var, şişlik var. Sen doydun mu? Sen doydun mu? Doydun, doydun. Bu buzağları yan taraf komşumuz çıkmadı yaylaya. Birkaç yıldır bıraktı hayvancılığı. Onların danalığı var, oraya bırakıyoruz. Buzağlardan mutlaka çok önemli. Büyük buzağlarla küçük buzağlar aynı ortamda durması buzağlar için, yani özellikle küçük buzağlar için Yani ileri düzeyde sorun yaratır. Buzağının sağlığı için, gelişimi için. Onun için biz bu buzağları ayrı bir yere koyuyoruz. Diğer büyük buzağlar da burada kalıyorlar. Şimdi köydeki ahırı yeniledik. Tabi oranın etkisinden de kurtulmaya çalışıyoruz. Borç harç. Bütçe olarak insanı zorluyor sonuçta, inşaata giriyoruz. <clears throat> Burada da güzel bir şey yapmayı planlıyoruz ama zamanla. Önümüzdeki yılda burada güzel bir şey yapacağız inşallah. Buzağların rahat edeceği, hayvanlar için örtme olacak şekilde güzel bir şey tasarlıyorum. Burada sayıyı bilmiyorum. Çünkü hayvanların tesliminde de ben bulunmadığım için, Rize'de olduğum için yani ne kadar hayvan var. Sadece inek 300-400 tane vardır herhalde ya da daha fazla. Düveler ayrı gidiyor. Kısır mal ayrı gidiyor. Sağlan inekler ayrı gidiyor. Herkesin kapısında 5, 10, 20, 30, 50'ye kadar çıkabiliyor. Bu sayılarda hayvanlar var. Sürü halinde otlar. Çoban ortaktır. Hayvan başı ücret alınır. Burada ağı var. İki tane küçük olan kısır mal düve için. Büyük olan yerde ise inekler geceleri barınır. Sağımdan sağım hayvanlar sadece buraya gelir. Sonrasında merada ve gecede ağılda kalır. Şimdi herkes hayvanlarını sağıyor, sütünü sütçüye verecek, akşam yemeğini yiyecek. Yayla olduğu için çok yapılacak bir şey de yok. 8-9'da insanlar uyumaya başlıyor burada. Ama elektrik var yaylada. <clears throat> Yani televizyon izleyen de izleyebiliyor. Eskiden elektrik yoktu. Ama daha eğlenceliydi. Çocukken biz karanlıkta dışarıda oynardık. Sen ne yapıyorsun? Sen oyun mu oynuyorsun? Buzağlar size küçük gelebilir. Çünkü bunlar az önce de bahsettiğim gibi erken gebe kaldılar. Ve ilk düve yavrusu olduğu için hem de erken gebe kaldıkları için buzağların küçük kalması normal ve boğayla gelmedi arkadaşlar. Bunlar ya bizim bir erkek danamız vardı ondan geldiler ya da herhangi bir erkek danayla geldiler. Bunlar boğaya hiçbiri gelmedi. Zaten çoğunun da anne baskın gelmiş gibi görüyorum. Şu zaten annesinin renginde. Bunda da kafasında beyazlık var. Pembe, pembemsi bir renk var. Vurma.
Ama hiç yoktan buzağıdır yani. Bugün bir buzağı en kötü bir 3-4 aylık sonrasında dişi buzağı 30 milyar olur. 5 tanesi 150 bin lira. Allah bereket versin. O senin değil yavrum. Bu ikisi de bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama birbirlerine çok benziyorlar. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Sen benden o değil, gel bakayım. Git o tarafa git. O tarafa git o zaman. Git hadi. Hı, acıktıysan. Koştun yoruldun, şimdi tekrar emeceksin değil mi? Biraz oynadı, şimdi tekrardan emiyor. Şu üçünün sütü iyi. Daha doğmadılar ama torbalarından iyi belli. Bunun normal, şu beyazınki çok az. Ama karnındaki diyorum, buzağısını. Ama buzağısını doyurabilir yani, sorun değil. Zaten buzağı da küçük. İşlerinde en cılız kalan yavru şu an bu. Keçi yavrusu gibi. Diğerlerinin en azından biraz bacakları ona nispeten kalın. Bugünlük de bu kadardı. Farklı zamanlarda çekim oluyor. Bunları bir araya getirerek paylaşıyorum. Planlı bir paya çekimim olmuyor. Yani iş yoğunluğum, ahırdan çıktık, o inşaatın yoğunluğu, yayla çıktı, yaylanın yoğunluğu, yaylanın çıkışını bile paylaşamadım sizinle. Elimden geldiğince paylaşım yapmaya çalışıyorum. Ama ileride kendi buzağlarımızda yapacağımız besilerde sizlerle daha sık ve daha güzel ve planlı bir şekilde videolar paylaşım yapacağım. Bunların da erkek olmasını isterdim. Ama dişi oldu. Erkek olsaydı bir 4-5 ay sonrasında güzel bir besiyle satacaktım. Ama büyük ihtimalle dişiler de öyle yapacağız. Değişen bir şey yok. Çünkü bunlardan bize damızlık olmaz. Ve bütçede baya biraz zorlanıyoruz. Bunları satmamız lazım. Yani bunları bekleyemeyiz. Biraz büyüsünler. Sonbaharda satarız. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.